Ön bedeni de birebir aynen arka beden gibi ördüm. Aynı şekilde yaka ilmeklerini eksilttim. 2, 1, 1, 1 şeklinde 5 ilmek eksilttim. Ve şimdi birebir lastik örerek sol omuzu kapatacağım. Daha sonra da sağ omuza geçiş yapacağım. Şimdi iki sıra birebir lastik öreceğim. Bir gidiş, bir de dönüş sırası. Bir düz ilmek örüyorum, bir ters. Bir düz, bir ters. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Dönüyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi aynen başlarken yapmış olduğumuz gibi içi boş bir kanal öreceğiz. Yani ters ilmekleri örmeden alacağız. Düz ilmekleri öreceğiz. Bu şekilde 4 sıra öreceğiz. İlk kenar ilmeği kaydırıyorum. İpi ön tarafa alıyorum. Bu ilmeği örmeden sağ şişe geçirdim. Düz ilmeği örüyorum. Ters ilmekleri örmeden kaydırıyorum. Düz ilmeği örüyorum. Bu şekilde toplam 4 sıra örelim. 4 sırayı tamamladım. İpi kesiyorum. Dikmeye yetecek kadar bir miktar ip ayırıp kestim. İpi iğneye geçiriyorum. Dikerek kapatacağım ilmekleri. İlk düz ilmeğimizin sağ tarafından batıyorum. Sıradaki düz ilmeğin de yine sağ tarafından batıyorum. Daha sonra sıradaki ters ilmeğin sol tarafından batıyorum. Şişimdeki ters ilmeğin de yine sol tarafından batıp ipi çekiyorum. Bu ilmeği serbest bırakıyorum. Ön tarafa geliyorum. Son serbest bırakmış olduğum ilmeğin sol kanadını alıyorum. Şişteki düz ilmeğin de sağ tarafından batıyorum. Şişteki ters ilmeğin sağ tarafından batıp ilmeği serbest bırakıyorum. Şişimdeki ters ilmeğin aradan batıp sol tarafından batıyorum.
Düz ilmeği serbest bırakıyorum. Tekrar öndeki düz ilmeğin sol kanadını alıyorum. Şişimdeki düz ilmeğin sağ tarafından batıyorum. Şişimdeki ters ilmeğin sağ tarafından batıp ilmeği serbest bırakıyorum. Bu iki ilmeğin arasından girip ters ilmeğin solundan batıp ipi çekiyorum. Tekrar bu düz ilmeği serbest bırakıyorum. Öndeki serbest bırakmış olduğum düz ilmeğin sol kanadını alıyorum. Şişimdekinin de sağ tarafından batıyorum. Şişteki ters ilmeğin sağından batıyorum. İki ilmeğin arasından girip buradaki ters ilmeğin sol tarafından batıyorum. Düz ilmeği serbest bırakıyorum. Serbest bırakmış olduğum düz ilmeğin sol kanadını alıyorum yine. Devam ediyorum aynı şekilde. İlmekleri yuvarlak bir şekilde kapatmış oldum. Buradan aşağı doğru iniyorum. Arka tarafta ipi önce sabitliyorum. İlmekler arasında ipi yürütüyorum. Son kez ipi sabitliyorum. Kesiyorum. Sol omuzu tamamladım. Şimdi sağ omuzu öreceğiz. İpi arka taraftan takıyorum. Örmeye başlıyorum. İlk ilmek ters ilmek. İlmekleri görüldüğü şekliyle örüyorum.
Sıra sonunda 2 ilmek kalana kadar ilmekleri görüldüğü gibi örüyorum. 2 ters ilmek ördüm. İlk ilmeği yanındaki ilmeğin üzerinden geçirip bir ilmek eksilttim. Sağ şişimden bir ilmek alıyorum. Bu ilmeğin üzerinden de geçirip 2 ilmek eksiltip dönüyorum. Yine ilmekleri görüldüğü şekliyle örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar örüp tekrar yaka kenarına gelelim. Son 2 ilmeğim kaldı. Ters ilmeği örüyorum. Sağ şişimden bir ilmek alıyorum. Sol şişimdeki ilmeği bu ilmeğin üzerinden geçirip bir ilmek eksiltip dönüyorum. Bu şekilde iki defa daha eksiltme yapalım aynı şekilde. Sağ yaka kenarında da yine 2, 1, 1, 1 şeklinde toplam 5 ilmek eksilttim. Şimdi 2 sıra birebir lastik öreceğim ve aynen bu taraftaki gibi ilmekleri kapatacağım. Bir düz ilmek örüyorum. Ters, düz, ters. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Dönüyorum. Birebir lastik örüyorum yine. Şimdi düz ilmekleri örüp ters ilmekleri örmeden alarak 4 sıra örüyorum. Kenar ilmeği kaydırdım. Ters ilmeği örmüyorum. Düz ilmeği örüyorum. Lastik örgüyü tamamladım. İpi kesiyorum. Yine iğneye geçiriyorum. Dikiyorum. İlk ilmeğin sağ tarafından batıyorum. Şişteki düz ilmeğin de yine sağ tarafından batıyorum. İpi çekiyorum. İlk ilmeği serbest bırakıyorum. Daha sonra arkadaki ters ilmeğin sağ tarafından batıyorum. Şişimdeki ters ilmeğin de sol tarafından batıyorum.
Bu ilmeği serbest bırakıyorum. Düz ilmekleri buluyorum. Aynen diğer tarafı diktiğim gibi dikiyorum. İpi ilmekler arasından yürüterek temizliyorum. Sıra geldi yaka bandını örmeye. Ön bedenin yaka kısmına 3 sıra birebir lastik öreceğim. Daha sonra 4 sıra bu bölümde çalışmış olduğum gibi içi boş bir kanal öreceğim. Ve ilmekleri dikerek kapatacağım. Hemen ilk ilmeğin içinden batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Devam ediyorum. Her sıraya batarak birer ilmek alıyorum. 6 ilmek lastik bant kenarından aldım. Sırayla devam ediyorum. Buradaki ilmeklerin içine batarak ilmek alıyorum. 7, 8, 8 ilmek aldım. Şimdi buradaki lastik bölümdeki ilmeklere batarak devam edeceğim. Aynen bu kenarda da buraya kadar 8 ilmek alacağız. Şimdi burada 3 ters ilmeğimiz var. Her ilmeğin içerisine batıyorum. Birer ilmek alıyorum. 1, 2, 3. Düz ilmeklere batıyorum. Aynı şekilde devam edelim. Toplam 39 ilmek aldım. Dönüyorum. Birebir lastik örmeye başlıyorum. İlk kenar ilmeği düz örüyorum. Ters, düz, ters şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyorum.
Sıra sonuna geldim. Ters ilmekten sonra son kenar ilmeği de ters örüp dönüyorum. İkinci sıraya başlıyorum. İlk ilmeği örmeden sağ şişe kaydırıyorum. Bir düz, bir ters örerek devam ediyorum. Bu şekilde iki sıra daha örelim. 3 sıra birebir lastik ördüm. Şimdi 4 sıra içi boş kanal öreceğiz. Aynen bu bölümde örmüş olduğumuz gibi. Düz ilmekleri örüyoruz. Ters ilmekleri örmeden kaydırıyoruz. Kenar ilmeği kaydırıyorum. Düz ilmeği örüyorum. Ters ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. Bu şekilde 4 sıra daha örelim. Yakayı tamamladım. Şimdi burada dikeceğim bölümün 3 katı kadar ip ayırıyorum ve ipi kesiyorum. Bir iğneye geçiriyorum. Kenar ilmekle ilk düz ilmeğe sağ taraflarından batıyorum. İlmekleri serbest bırakıyorum. Daha sonra şişimdeki ters ilmeğin sol tarafından batıyorum. Serbest bıraktığım düz ilmeğin sol kanadını alıyorum. Şişimdeki düz ilmeğe de sağ tarafından batıyorum. İpi çekiyorum. Burada ters ilmeğe sağ tarafından batıyorum. İlmeği serbest bırakıyorum. Bu iki ilmek arasından batıp ikinci ters ilmeğin sol tarafından batıyorum. İpi çekiyorum. Tekrar önde serbest bırakmış olduğum düz ilmeğin sol kanadını alıyorum. Şişimdeki ilmeğin de sağ tarafından batıyorum. Burada şişteki ilk ters ilmeğin sağ tarafından batıp serbest bırakıyorum. Aradan batıp şişteki ters ilmeğin de sol tarafından batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmekleri dikerek kapatıyorum.
Dikme işlemini tamamladım. Daha sonra ipimi ilmekler arasında yürüterek gizliyorum. Yakamızı tamamladık. Şimdi alt paça bölümlerine pervaz öreceğiz ve ilik açacağız arkadaşlar. Arka bedenin bacak arasına kenar patı ördüm. İlikleri ön bedene açacağım için burada ilik açmadım arkadaşlar. Toplam 7 sıra haroşa ördüm. 8. sırayı örerken ilmekleri kapattım. Şimdi aynı sayıda aynı şekilde ön bedene ilik patı öreceğiz. İpimi alıyorum.